Herkese kocaman bir merhaba. Hepimiz bu pandemi sürecinde evlerdeyiz ve evde sürekli bir değişiklik yapma durumumuz söz konusu. Ben de uzun zamandır burada gördüğünüz merdiven duvarımı boyatmak istiyordum. İnternette gezinirken marshall'ın ustamburada.com sitesiyle karşılaştım. Binlerce sertifikalı usta arasından evime en yakın ustayı seçtim ve teklif aldım. Saat ve gün belirleyip randevulaştık. Ve tam belirlediğimiz zamanda eve geldi. Hijyen kurallarına çok dikkat etti. Özellikle maskesini hiç çıkarmadı ve sosyal mesafeyi korudu. Gelir gelmez zaten direkt etrafına şiltesini serdi ve tertemiz bir çalışma alanı oluşturdu kendine. Ben ustam bir şeye ihtiyacım var mı diyene kadar da zaten duvarın yarısı da boyamıştı bile. Ustamız işini çok profesyonelce yaptı ve bizi çok memnun bıraktı. İşi bittikten sonra da her yeri temizleyip gitti. Evde sanki boya olmamışçasına hayatımıza devam ettik. Dolayısıyla da biz de çok memnun kaldık. Böyle güzel patlayan bir renk seçmiş olmanın mutluluğunu yaşadım. Çünkü evin enerjisi bir anda değişti. Biraz çerçevelerle hareketlendirmeyi düşünüyorum. Onu da ilerleyen günlerde yapacağım. Sizler de gönül rahatlığıyla ustamburada.com'u kullanabilirsiniz. Bay bay.